Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıktan gördüğünüz gibi birisinin evinde gece gizlice kalıp onu korkutuyorum. Arkadaşlar, acaba bu kız kim? Tabii ki Toca Life Jane'in kardeşi Catherine arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bizim umarım aramız bozulmaz. Ee, anahtarı nereden aldın diye soruyorsanız. Tabii ki Toca Life Jane'den aldım arkadaşlar. Eğer onunla video, eğer onunla bir video çekmek istiyorsanız, ya istiyor, konuş istiyorsanız buradan like atıp buradan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman videoya geçelim. Tabii ki arkadaşlar, e, bizim kapan Tabii ki arkadaşlar bizim bir tane ses bombamızın olması gerekiyordu. Ses bir yerden gelsin diye. O zaman efsane bir videoya tekrar destansı bir videoya tekrar tekrar tekrardan başlayalım arkadaşlar Brawl Stars. Şimdi arkadaşlar benim bunu saklamam gerekiyor. Kapı tarafına koymak istiyorum. Mesela arkadaşlar ben Catherine'den gördüğüm gibi e, buraya genellikle sak yani buraya açıp bakmıyor. Yani buraya gelmiyor bile. Burası arkadaşlar hem soğuk hem buradan giriş olduğu için sadece girince buradan çıkıyor. Girer girmez yapmayacağım zaten arkadaşlar. Ben e, burada bir yerde saklanacağım. Yani bir yerde büyük ihtimalle ben burada saklanacağım arkadaşlar. Çünkü e, Jane'den gördüğüm kadarıyla buradan eve geliyor. Sonra e, buradan direkt odasına gidiyor arkadaşlar. Ben o zaman ilk şurada kapalı böyle dursam beni görmez diye düşünüyorum. Buradan da e, tekrar gelip burada saklanacağım. Çünkü bay bir daha hiç gelmiyor. Şimdi ses kapı tarafından geldiği için buraya gidecek ama bizim ses çıkardığımız zaman başka bir yere saklanmamız gerekiyor. Acaba buzlu, bu buzdolabını itip e, oraya mı girsem diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Oluyor mu? Ay. Ah. Bunu üzerime itersem birazcık da. Sanki bu şekilde oldu. İçeriye girelim. İçeriye gireriz o zaman. Bir de şimdi bizim kameraları saklamamız gerek. Ben her odaya olacak şekilde kamera almıştım arkadaşlar. O zaman ee, ben bunu arkadaşlar böyle buranın yerine değil de mesela ay şu buraya girdi bunu kapatır görür. Mesela arkadaşlar şu kupaların arkasına saklamayı düşünüyorum. Sizce olur mu? Bence buradan yani hiç sırıtmaz ya. Yani bence buradan farklı birisi gelirse bile o kamerayı görmez yani. Belki oraya koydu. Onun da ablasının kamerası belki burada kaldı. Bir de arkadaşlar ben tüm yeri böyle çekmesini istediğim için güzel bir yere koymayı düşünüyorum.
Yani buraya bir şey koyalım. Sabı olmaz. Şunu koyabiliriz aslında. Şu şekilde. Fark eder mi sizce? Bence fark etmez. Ufak değişiklikler yapıyoruz ama umarım fark et umarım fark etmez yani. Umarım. Neyse. Ee, bunu da ama şimdi buraya lavaboya gelecek diye ben bunu koyamayayım. Bir kamerada kendimde kalacağı için yani ayıp, ben oraya aldım da yani koymam. Mesela şunu böyle çiçekliklerin oraya koydum. Mükemmel. En güzel yer burası oldu. Gece gizlice arkadaşımı korkutuyorum arkadaşlar. Ufak bir aksilik oldu. Yanlışlıkla yüzümü gösterme şeyini açtım arkadaşlar. Yüzümü burada kırparım ben büyük ihtimalle. Buraya saklayacağım arkadaşlar bunu. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada uyuyacağı için bunu asla görmemesi gerekiyor. Büyük ihtimalle full odasında duracak arkadaşlar. Canlı yayın falan açabilir. TikTok vesaire. Bir de arkadaşlar şu an benim e, sesim boğuk gelebilir. Çünkü mikrofonla bir sıkıntım oldu. Özür dilerim. O yüzden şimdi arkadaşlar ım, bakalım geliyor mu? Arkadaşlar geliyor. Bizim acil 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 kaçmamız gerekiyor. Saklanacağız arkadaşlar. Işıkları kapatalım. E, çünkü direkt bulur. Ama arkadaşlar şunu mesela açık bırakıyormuş öğrendiğim kadarıyla. Bunu kapatalım çünkü eve kendi geldiği için bunları açık bırakıyormuş. Bunu kapatalım. Bu şekilde. Arkadaşlar şu an geliyor. Ben bunu açık bırakmamış mıydım ya? Neyse. Açalım şu ışıkları. Ah. Arkadaşlar şaka mı? Dibimden geçti, görmedi. Ya. Evet. Telefona bakayım biraz. Arkadaşlar şimdi e, sizce gerçekten e, şey başlatayım mı korkutmayı? Bence başlatayım. Niye? <laughs> Ya karşı komşu yine mi korku filmi izliyor? Bir gün kalbimi indirecek. Kapımı çaldı.
Kim kapını çaldı?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya evde birisi mi var? Kışkırtma falan çekiyorsa yani çok özür dilerim. Birazcık mal olabilir mi acaba?
Ses kapının oradan geldiği için şah ki şahsen ben korkuyorum. Evde de tek yaşıyorum. Işıkları tamamen yakmam gerekiyor ya. Ya şimdi ben ışık kapalı uyuyamayacağım. Şaka mı bu? Ya çattık ya. Yanıyor ışık zaten. Ya şu e, heykel ne zamandan beri buzdolabının üstündeydi? Buzdolabı kaymış mı? Ne olmuş ya? Korkuyorum ya arkasında bir şey vardır diye de zaten. Bütün televizyonu açmam gerekiyor yani. Ka- evde kaç tane televizyon vardı? Haber açmayacağım he. Çizgi film açacağım, ben çizgi film istiyorum ya. Ha, güzel. Odamda televizyon var mıydı ya? Ama neden başka hiçbir yerde televizyon yok? Güzel bir şarkı açacağım. Oo, çok eğlenceli disco. Ee, şimdi buzdolabından umarım bir şey vardır yani. Ee, yok. Neyse ben e, sakince burada oturacağım. İmdat diye bağırmak için neydi bunun megafonum var. Güzel megafon, telefon neyse. Şimdi arkadaşlar tekrar bir ses başlatıyorum. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi namaz kılacağım Allah aşkına. O ses ne ya? Ya ben korkuyorum şu an, kalbime iniyor ya. İmdat! Ya! Aa! Hanımefendi imdat demiştiniz. Ben bu sitenin güvenlik görevlisiyim. Bütün evlerin anahtarı bende var. Ben de hemen geldim hanımefendi. Sorun mu vardı? Evden değişik sesler geliyor ya. Hanımefendi ne sesleri gelebilir ki yani şu an? Gece gece yaptığınız işe bakar mısınız? Ayıp, gerçekten ayıp. Yani böyle de terbiyesiz olmaz bir insan. İmdat diye bağırdınız, biz de bir şey oldu diye geldik ya. Milleti korkutuyorsunuz. Hayır, gerçekten ben öyle bir şey... Hayır, biliyorum sizin ne yapmaya çalıştığınızı. Kesin e, canlı yayın çekiyordunuz, biliyorum. Biliyorum ya. Zaten sizden herkes şikayetçi. Ses geliyormuş gece gece. Gece gece saatin birinde çizgi film mi izlenir hanımefendi ya? Ya ama susun hanımefendi. Bir daha eğer böyle bir şey olursa affetmem. Arkadaşlar Katerina kızlar duydunuz mu? Ya ben iyice korkmaya başladım. Ya bu site bana şaka mı yapıyor ya? Bir kere daha patlatıyorum. Ee, mükemmel olacak.
Ya ben çok pis korktum şu an ya. Ya ne yapacağım? Korkuncun korkuncu. Ben çok korkuyorum şu an. Evde de yalnızım. Kimse bana inanmıyor ya. Gecenin birinde de canlı yayın açılır kızım. Ne düşünüyorsun sen? Takipçilerinden mi yardım alacaksın? Ya bu ne ya? Arkadaşlar Catherine ağlıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Ben bir kere daha bu sesi çıkaracağım. Ee, çok kötü bir şey olursa direkt çıkacağım. Yani şaka sürpriz diye bağıracağım. Öyle bir şey yapacağım yani. Anne. Çok pis korkuyorum. Hayır, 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 hayır. Bir şey olmayacak Catherine. Hayır, bir şey olmayacak Catherine. Bir şey olmayacak ya. Bu belki bir dahaki komşudan geliyor yani, değil mi? Yani öyledir Catherine. Catherine ağlamayı kes. Bebek misin ya? Bu kim? Ya çok korkuyorum. Hayır Catherine, öyle bir şey olmayacak Catherine. Yürü git ya. Yürü git bakayım ya. Ya ama korkuyorum ya. Ne yapacağım ya? Of. Olsun. Olsun. Benim yanımda ablam var. Toca Life Jane var benim yanımda. Jane, Jane mi? Mi, mi? Ne bir şey olmayacak bana ya. Linda, sen şaka yapıyor olmalısın. Sürpriz. Linda ödümü patlattın ya. Ya Linda ya. Senin yanında ablam var Toca Life Jane, değil mi? Ya Linda bir git Allah aşkına ya. Kanka dur ben sana bir su vereyim. Kanka evinde bardak mı yok ya? Mal mısın? Önünde bardak var ya. Ha, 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 doğru. Ya kanka ufak bir şaka yaptık sadece. Ablanın da haberi vardı zaten. Anahtarı o verdi değil mi? Evet o verdi. Ya. Ya Jane ya. Ay Jane. Abla ya. Ay Linda ya. Öf. Ne yapalım Catherine? Ee, al su iç kanka. İyi misin bu arada? İyiyim. Ama bir daha öyle yapma. Tamam. Arkadaşlar bunun aynısını ee, şey ee, adın adın neydi lan? Linda'ya da yapmamı istiyorsanız kanala like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bu sefer ben kapatıyorum. Buradan like atıp buradan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.